Bir kısım insan ben haftada 2 öğün balık yiyorum, omega 3'e gerek yok diyor.
Evet.
Verdiğim cevap, omega 3 60 derecenin üstünde ısıtacak olursan omega 3 kalmıyor. Bir yağ asidi kalıyor ama o da kalın olduğu için damarları sertliğine neden oluyor. Dolayısıyla ya çiğ balık yiyeceksin, Japonlar, Norveç, İsveç, Danimarka gibi, ya bu hapı alacaksın. Türk yaşantısı içerisinde yapabileceğin en uygun şekil günde 2 öğün uskumru haşlaması. Ama her gün 2 öğün yiyeceksin, 450 gram her öğünde. Yemene imkan yok.
İmkan.
Ne madden var ne lezzet olarak.
Evet.
Dolayısıyla omega 3 kullanman lazım.